Çünkü. Ben dövdüm. Neden mi dövdüm? Anladım. Yaramazlık yaptınız o yüzden. Gel gel. Dödüm. yaramazlık yaptın. Sandığın yedi ayağa kalktın. Düşersin diye böyle ıh yaptım dövdüm. Anladım. Küstün mü? Dövdüm. Ayşe Küstün mü? Bunu Küstün mü Ayşe? Anne. Ben alırım ben alırım. Küstün mü? Anne Anne. Ben alırım dur. Anne ben alırım. Aldım. Küstün mü Ayşe? Al gel. Küstüm. Anne. Küstüm. mü Ayşe. Küstüm. Cevap mü? Küstüm. Cevap yaramazlık yaptınız ama. Küstüm. Ayşe. Küstüm. Yaramazlık yaptın. Daha dönmeyeceğim, tamam. Ben durdururum. Huysuzluk yaptın. Çok <laughs> huysuzluk Ayşe. Ayşe sen laf ettin mi? Yaptım. O zaman sarıl. Yaptım. Küsme. Aferin. Yok mı? anam. Barıştık oh, Olur olur öyle şeyler. Barıştık mı Ayşe? Kafa. Kafan gitti mi? Evet, Ağız bakayım hadi. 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 <laughs> de yap, <laughs> şey, yap. Hadi. <laughs> Annesi, e Neden dövdünüz? Neden dövdünüz? dövme yok aslında. Yemek yiyorduk. Sonra kardeşinin eline bir tane şöyle yavaşça dokundum. Ayşe savunmaya geçti. Direkt. Anne neden dövdün? Biz de hemen kameraya çekelim dedik eşimle. Sonra şeval de başladı. Bayağı beni pes ettiler sonra. Et, et, pes ettirdiler. Özür dilemek zorunda kaldım. Reklam teklifi gelirse de değerlendiririz. Gel Gel bakalım. Hadi kızım sen de mutfağa koş, koş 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 Ne göstereceğim ben sana? Bak. ne göstereceğim gel. Hadi beraber.